Almanya Başbakanı Olaf Scholz, kendi liderliğinde kurulan koalisyon hükümetinin bir yıllık görev süresi hakkında olumlu değerlendirmelerde bulundu. Bu bir yıla damga vuran başlıca konunun Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü acımasız savaş olduğunu dile getiren Scholz, toplumumuzun birlikteliği açısından önemli olan ödevlerimizi de bu arada ihmal etmedik dedi. Başbakan Scholz yayımladığı video mesajında halkın rahatlatılması için hazırlanan ekonomik paketlerin çapının neredeyse yüz milyar euroya ulaştığını belirterek iki yüz milyar euroyu da bu sene, gelecek yıl ve ondan sonraki yıl elektrik, gaz ve uzaktan ısıtma fiyatlarının ödenemeyecek boyutlara fırlamaması için harekete geçirdik ifadelerini kullandı. Partisi S P D, Yeşiller ve F D P'den oluşan koalisyon hükümetinin hedefinin Alman ekonomisinin sağlam kalması ve halkla birlikte ülkenin bu kriz döneminden birlikte çıkması olduğunu dile getiren Olaf Scholz, geçen bir yıl içerisinde aldıkları önemli kararları hatırlattı. Bu bağlamda Alman ordusu için yüz milyar euro ek fon ayrılması, asgari ücretin saatte en az on iki euroya çıkarılması, çocuk parası, kira yardımı ve çocuk ek ücreti gibi halka destek kalemlerindeki artışlardan söz eden Başbakan Scholz, yenilenebilir enerji ağının genişletilmesinin ve likit gaz terminalleri yapımının hükümetinin hayata geçirdiği önemli yatırımlar olduğunu vurguladı.